Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Çınar petimle gördüğünüz gibi petlerimi sıfırlamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Değil mi Çınar?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Ne yapıyorsun Çınar? Nasılsın?
Bugün arkadaşlarımızla video çekeceğimiz için mutluyum.
Ben de. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Amaç benim petlerimi sıfırlamak. Çınar'ın da petlerini e, şey sınıra ulaştırmak, değil mi Çınar?
Evet, benim bir sürü petim var.
Evet arkadaşlar. Kaç tane petim var söyle. Bir dakika, yanlışlıkla ben reddettim.
Dur ilk önce pet, petime bakayım.
İyi, kabul et. Tamam.
Pet sayıma bakacağım.
Arkadaşlar bir dakika, bir şey oldu ekrana.
Benim ekranıma bir şey oldu neyse ki.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ee, bir de sen bize pet sayını söyleyecektin Çınar.
Pet sayım bakalım. iki yüz elli bir tane petim var.
dört yüz dört yüz ellide iki yüz elli bir arkadaşlar. Bende de. Sen söyle Çınar.
Nil'de de şu an elli yedi tane pet var.
Arkadaşlar zaten gözüküyor, dört yüz altmışta e, elli yedi tane pet var. elli yedi miydi? Evet.
Evet, elli yedi bence.
Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Bir de şimdi sana çoklu vereyim. Bir dakika, yanlışlıkla attım. altmış kendi böyle olsun.
Altılı ver, altılı.
Evet, öyle yapacağım şimdi.
Ben de sana bir tane vereyim.
Olur.
Arkadaşlar biz bunu abone etmek için yapmıştık. Eskiden falan kaldı.
Evet arkadaşlar, şimdi de e, ben hediye olarak köpeği Çınar'a yolladım. Şimdi yine takas isteği attım. Dur, sen çok fazla verme. O köpeği ver. Solar köpek değil. Heh, o evet.
Solar köpek çok iyi.
Evet.
Kara, kara, kara kedi bile vermişsin bana.
Tamam, bir dakika. Köpeği verdim. Arkadaşlar yani dönüp dolaşıyor. Dolaşıyor. Pet yine Çınar'ın oluyor.
Evet, İstanbul'daki, İstanbul'daki benim eski kanalımın adı.
Evet arkadaşlar.
Kime Adil'de?
Ba- bana. Bir dakika, şimdi köpeği hediye olarak vereyim. Kabul et.
Böyle yapınca da çok hızlı oluyor.
Evet.
Arkadaşlar hep köpek alıyorum ve köpek veriyorum. Yani şu an aldığım köpeği mesela yine geri ver geri vereceğim. Sen şimdi kaç tane petin var onu söyle Çınar.
Bakalım arkadaşlar. <clears throat> iki yüz yetmiş sekiz tane.
Benim de otuz tane kaldı arkadaşlar. Hadi bugün bitirebiliriz bunu. Yani ikinci partta. Bu arada arkadaşlar binek mavi makavı Çınar bana vermişti değil mi Çınar?
Evet, ben onunla uçması için verdim.
Çünkü o zaman benim hiç uçan petim yoktu arkadaşlar. Şimdi bunu da hediye edeyim.
Evet, onun ilk uçan petini ben verdim. Yani Nil'in. Yani kanalın sahibi.
Evet arkadaşlar. Çınar T V'nin ve benim kanalıma abone olmayı da unutmayın değil mi Çınar?
Evet. Siz, siz benim kanalıma ve Nil'in kanalına çok like atarsanız arkadaşlar. Ben, ben P K X D ile ilgili videolar da yükleyeyim. Hem de böyle uzun.
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben çekiliş yapıyorum.
Nil'le birlikte ev hayatı kurarız. Değişik değişik videolar yaparız sizin için.
Bir dakika yanlış. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben çekiliş yapıyorum. Joker Sadık Dost çekilişi. Çekilişe Çınar Petim'le yani Çınar da katıldı arkadaşlar. Değil mi Çınar?
Evet, ben de katıldım.
Bu arada arkadaşlar çekiliş petini vermeyeceğim Çınar'a.
Arkadaşlar, evet bana vermeyecek. Ama, ama bana çıkarsa ben size güzel pet veririm.
Evet arkadaşlar siz yeter ki bizim kanalımıza abone olun ve like atın değil mi? Bir de yorum yazın.
Evet, yorum yazın ama güzel yorum yazın. Böyle kötü yorumlar yazmayın. Anneniz babanız uyarabilir.
Ve arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ee, şey yanlışlıkla reddettim bir dakika. Güzel yorum koyunca biz o yoruma kalp atıyoruz değil mi Çınar?
Evet. Biz her güzel yoruma kalp atıyoruz ama kötü yorum atmayın.
Evet.
Yanlışlıkla attıysanız da kalp atarız.
Yanlışlıkla attıysalar zaten silerler. Arkadaşlar Neşeli'yi de vermeyeceğim. Şimdi çünkü o da bir konuşan petim.
Yani, yani Nil'in sadece bir tane peti kaldı. Yani sahibimin.
Arkadaşlar hayır. beş tane petim var şu an. Akkor kaplanı vereyim mi?
Akkor kaptanı olur.
Akkor kaplan burada iki yüz yirminci günde çıkıyor. iki yüzüncü günde de bir şey var arkadaşlar ama bilmiyorum, yüz sekseninci günde de var. Ben iki yüz yirminci güne çok yaklaştığım için alıp o benim olur. Verdiğim de senin olur istersen. Ama istersen vereyim mi vermeyeyim mi yani?
Hı? Ver.
Tamam.
Evet arkadaşlar, benim dört tane petim kaldı.
Benim petime de bakalım. üç yüz dört tane petim oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benim sadece efsanevi petlerim kaldı.
<clears throat> Benim benim sıradan var, nadir var, efsanevi var, na, çok nadir var. En nadiri değişik olduğu için ondan hiç yok.
Arkadaşlar en nadiri dediği destansı pet. Destansı petler e, İngilizce diline, yani yabancı diline çevirince oluyor, gözüküyor. Aslında şu an arkadaşlar kontrol ediyoruz. Çınar'da destansı bir pet var mı? E, kaplan destansı herhalde. E, köpek balığı, beyaz köpek balığı ve köpek balığı da destansı. E, başka başka yok herhalde arkadaşlar. Leaf baykuşu le, yani arkadaşlar size göstereceğim, şöyle göstereceğim. Göstereyim mi sence Çınar böyle?
Evet göster.
Arkadaşlar ya bir dakika. Arkadaşlar yani bu pet destansı mı değil mi siz söyleyin arkadaşlar.
Ama bu peti almak için çok uğraştım. Bir sürü elmas verdim, bir sürü puan harcadım.
Şimdi arkadaşlar Çınar'ın petlerini size gösterelim mi? Gösterelim bence. Şimdi gel Çınar, yanıma gel, şöyle yanında durayım. Tamam. En baştan başlıyoruz. Bir dakika. Tamam, böyle arkadaşlar.
Direkt hepsine bas.
Evet öyle zaten. Yavaş yavaş iniyorum arkadaşlar. Hepsi takası açık mı Çınar?
Hmm, evet açık.
Tamam.
Yani siz istiyorsanız üç yüz dört tane petim var.
Evet arkadaşlar, ben biriktireceğim petlerimi yine.
Evet, Nil brick diyecek. Nil, Nil böyle daha çok çok güzel petler yapacak.
Evet arkadaşlar. Bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Çınar T V'nin ve benim kanalıma abone olmayı, abone olmayı ve like atmayı, bir de yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize bir dakika arkadaşlar, şöyle bir şey yapacağız değil mi Çınar? Şimdi sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.